Polikliniğimizde tüm kadın doğumcu arkadaşlarımın polikliniklerinde en sık gördükleri vajinal enfeksiyon sorusuna sanırım birçoğumuz aynı yanıtı veriyoruzdur. bir. Bakterisit vajinitler, iki. Viral vajinitler, üç. Fungal yani mantar, halk arasında bilinen vajinitler. Bir de cinsel yolla bulaşan vajinitlerimiz var. E, poliklinikte yirmi yıllık kadın doğumculuk hayatımda bana en sık hangisini gördünüz diye sorarsanız, en sık hangisine rastlıyorsunuz diye sorarsanız, ben vajinal enfeksiyonlarda fungal yani mantarla alakalı enfeksiyonlarla çok sık karşılaşıyorum. E, Gardnerella vajiniti dediğimiz kötü kokulu akıntı, sarı yeşil renkli akıntıdan oluşan bir vajinitle çok sık karşılaşıyorum. Son dönemde de e, cinsel yola bulaşan H P V enfeksiyonlarıyla çok sık karşılaşmaktayım. Bunun dışında tabii ki işte sifilis, yumuşak şankır, efendime söyleyeyim AIDS gibi enfeksiyonlara da rastlıyoruz. Fakat bunlar biraz daha nadir. Çok sık e, mantar enfeksiyonuyla karşılaşmamızın en önemli nedeni sanırım e, bayanlar e, çamaşır kullanırken çamaşır kullanımına dikkat etmiyorlar. yüzde yüz koton içeren çamaşırları tercih etmelerini öneriyoruz. Çünkü vajen nemli bir organ. Nemli bir organ olduğu için hava almasını gerektirecek ince yüzde yüz koton çamaşırlar öneriyoruz. Artı vajinal hijyende dikkat ederken çok sık vajinal duş önermiyoruz. Çünkü vajenin e, belli bir florası var. O florayı bozduğunuz zaman, Döderlein basillerini özellikle yok ettiğiniz zaman vajenin asidik pH sını arttırıyorsunuz. Arttırdığınız zaman da pH'sı değiştiği için her türlü enfeksiyona zemin hazırlıyorsunuz. Onun dışında son yıllarda çok sık rastladığımız genital siğillere neden olan human papilloma virüs yani H P V virüsü. Ben yıllar yıllar önce bununla alakalı İsviçre'ye gitmiştim. Bununla alakalı bir profilaktik aşı çıkmıştı. Gardasil ve Cervarix diye. Bu Avrupa ülkelerinde adolesan çağında tüm kız çocuklarına ve erkek çocuklarına uygulanmakta. Halen uygulanmaya devam etmekte ama maalesef bizim ülkemizde bununla alakalı ödenek olmadığı için biz adolesan dönemindeki kız ve erkek çocuklarımızı maalesef aşılayamıyoruz. Ee, bence artık ülkemizde de bu ciddi anlamda hissedilir oldu. Çünkü benim polikliniğime gelen kadınların büyük bir çoğunluğu H P V taşıyıcısı.
Human papilloma virüs, diğer adıyla H P V virüsü, e, tabii iyi huylu ve kötü huylu birçok suşu bünyesinde barındırmakta. Bu iyi huylu suşlar genital siğil yapabiliyor. Bazıları da ilerleyen yaşlarda kadında serviks kanserinin prekürsörü olmaya devam ediyor. O yüzden, e, mümkünse ailelerimiz bununla alakalı bir ödenek ayırırlarsa kız ve erkek çocuklarına on üç on dört yaşında bununla alakalı koruyucu, e, aşılarını çocuklarına yaptırırlarsa sanırım toplumda bunu daha az miktarda görmeye başlayacağız. E, bu profilaktik koruyucu amaçla, amaç burada şu: gençlerimizin cinsellikle tanışmadan önce bu aşıyı onlara yaparak onların koruyuculuğunu sağlamak.